Emekli maaşlarını konuşalım. Ee, aslında emekli farklarını, emekli farkı ne zaman yatacak ve ne kadar yatacak?
Evet.
Soru bu.
Biliyorsun e, bu emeklilerle ilgili Temmuz artışı yapıldı ve yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir enflasyon artışı yapılmıştı. E, o enflasyon artışından sonra bazı emekliler için, ki bunun e, sayısı işte üç milyona yakındı, e, sıfır zam alma tehlikesi vardı ki burada uzun uzun anlattık niçin sıfır zam aldığını. Çünkü taban maaşı on bin lira. Bunun altında kalanlar yüzde yirmi dört yetmiş üçü de e, ekleseniz o yine on bin liranın altında kalacaktı ve yine on bin lira yatırılacaktı. E, Dolayısıyla burada bir taban maaş artışına ihtiyaç olduğunu anlatmıştık. E, yasa koyucu da hükümet de bunda bir karar al- alındı ve yüzde yirmi beşlik bir artış yapıldı. E, taban maaşta on iki bin beş yüz liraya çıkartıldı ama bu artışın meclisten geçmesi gerekiyordu. Yasa çıkartıldı. Yasa da e, emeklilerin maaş alma günlerine yetişmedi. Yani on yedisinde başlamıştı. Dolayısıyla bir fark ödenmesi söz konusu oldu. Yasa da resmi gazetede yayınlandı. Sosyal Güvenlik Kurumu da bu noktada bir açıklama yaptı. yedi Ağustos'ta, yani yarın bütün emeklilerin hesabına bu farklar yatırılacak. Yani ki, ne kadar yatırılacak? yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zamdan sonra maaşınız hala on iki bin beş yüz liranın altındaysa on iki bin beş yüz liraya seyyanen bir ödemeyle tamamlanacak. Dolayısıyla on bin lira olan iki bin beş yüz lira olacak. En fazla iki bin beş yüz lira yatırılacak. İşte on bir bin lira olan bin beş yüz lira alacak. İşte ne bileyim on iki bin lira olan beş yüz lira alacak gibi. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük zamdan sonra Temmuz maaşı olarak kaç lira aldıysanız o rakam on iki bin beş yüz liraya tamamlanacak. Ee, yarın bütün emeklilere ki e, bu tür ödemeler biliyorsun emeklilerin tahsil numarasının son rakamına göre yapılırdı.
Hı hı.
E, bu kez tüm emeklilere yaklaşık aynı anda yatırılacak yaklaşık üç nokta yedi milyon emekliye fark yatırılmış olacak.
Hepsini aynı anda mı?
Tabii herkese farklı farklı rakamlar yatırılacak. Böylece emeklilerin Temmuz maaşı on iki bin beş yüz liraya tamamlanmış olacak. Bundan sonra Ağustos ayında itibaren, yani önümüzdeki on yedisinden itibaren de yine on iki bin beş yüz lira almaya devam edecek en düşük emekli maaşı. Şimdi bu taban maaş meselesine e, insanlar biraz e, kafaları karışıyor ama eğer bu taban maaş uygulaması olmasa, bak üç bin altı yüz günden emekli olan var, vergi indirimiyle emekli olan var, malulen emekli olan var. Onların maaşları altı bin lira, yedi bin lira, sekiz bin lira gibi rakamlar. Eğer taban maaş uygulaması olmasa bu rakamlar ödenecekti. O yüzden taban maaş uygulaması aslında düşük emekli maaşı olanlara seyyanen bir hazine desteği olarak uygulanıyor pandemiden bu yana. O yüzden de bu uygulama aslında düşük maaşları yukarı çeken bir uygulama ve e, gerçekten de emeklilere bir destek.
Ama burada sorun şuradan kaynaklanıyor. Şimdi diyelim ki taban maaşı on iki bin beş yüz lira, sizin de emekli maaşınız on üç bin lira. Dolayısıyla size hiçbir şey yatırılmıyor. Bu hemen taban maaşın hemen üstünde maaş alan emekliler açısından bir adaletsizlik doğuruyor. Çünkü birisi üç bin altı yüz günden emekli olmuş, daha az prim yatırmış, daha az e, para ödemiş, daha az gün çalışmış hı hı. ve on iki bin beş yüz lira alıyor. Ama siz daha çok prim ödemişsiniz, daha çok çalışmışsınız ama on üç bin lira alıyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla ben, e, Sayın Cumhurbaşkanı da o konuda bir açıklama yapmıştı. E, önümüzdeki yasama döneminde bu emekli maaş sistemiyle ilgili de bir düzenleme gelebileceğini düşünüyorum. Netice itibariyle üçlü bir sistem var. iki bin öncesi ayrı hesaplanıyor, iki bin iki bin sekiz ayrı hesaplanıyor, iki bin sekiz sonrası ayrı hesaplanıyor. İşte güncelleme rakamları ortaya konuluyor ki iki bin yirmi dörtte mesela güncelleme rakamı daha yüksek, iki bin yirmi beşte daha düşük. Yani iki bin yirmi dörtte emekli olanlar iki bin yirmi beşe göre yüzde otuz daha fazla maaş alacak bu güncelleme rakamlarından dolayı. Çünkü enflasyon ve büyüme giriyor devreye. Dolayısıyla bu sistemin daha sadeleştirilmesi ve daha anlaşılır bir hale gelmesi, ben önümüzdeki yasama döneminde bu konunun gündeme gelebileceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun Faruk Erdem, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.